Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Tekno kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Bu videoda sizlerle beraber T A S iki bin yirmi bir A P K Süper Lig nasıl indirilir onları göstereceğim. Aşağıda verdiğim linklere tıklıyorsunuz. Aşağıda verdiğim linke tıklıyorsunuz ve böyle bir sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu sayfada bekliyorsunuz. Alta geliyorsunuz. Evet, alta geliyorsunuz ve şurada T A S iki bin yirmi bir indir admin beş yüz on dört megabayt'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle bir ekranı gönderiyor size. Ee, burada üç saniye bekliyorsunuz. Devam ete tıklıyorsunuz. Devam ete tıkladıktan sonra izin vere tıklıyorsunuz. İzin vere tıkladıktan sonra geri tuşuna basıyorsunuz. Geri tuşuna bastıktan sonra Download Play'e tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi şöyle bir, böyle bir sayfa atıyor ve gördüğünüz gibi size indirme işareti geliyor ve siz de buradan indire tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra e, hemen buradan gelelim. Bir saniye arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buradan hemen indirme işlemlerine bakalım. Hemen şuradan çıkalım. Dosyalarıma gelelim. A P K dosyalarına tıklayalım. Download bire tıklayalım. Gördüğünüz gibi benim oyunum indiriliyor. İndirdikten sonra hemen size döneceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda T A S iki bin yirmi bir V iki Şubat Androflix Y Z indiriliyor. İndirildikten sonra size geri döneceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz üzere T A S iki bin yirmi bir indirildi. Buradan Zarchiver'e giriyorum. Zarchiver'e girdikten sonra arkadaşlar download diyorum. Üzerine basılı tutuyorum. Yok. Basıyorum. Bastıktan sonra görüntüle diyorum. A P K diyorum. altı inç yükle biliniyor. Ayarlar, izin verelim hemen. Yükle diyelim. Şu an indiriliyor arkadaşlar. Evet, şu anda yükleniyor. Türk A S Soccer iki bin yirmi bir Vol iki ve yüklendi. Buradan bitti diyoruz. Geri tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Geri tuşuna bastıktan sonra data üzerine basılı tutuyoruz. Kopyala diyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Cihaz hafızası diyoruz. Android'e tıklıyoruz.
Android data ve buraya şak diye yapıştırıyorsunuz. Şak diye yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ve hemen yüklensin, geliyorum. Ve arkadaşlar oyun şu anda indirildi. Oyunuma giriş yapıyorum. Ee, birazdan bununla alakalı video gelecek. Oyun oynayacağız yani. Kendi takımımızı kuracağız. Başka takımlara karşı oyunumuzu oynayacağız. Ve gördüğünüz gibi geldi. Oyunumuza giriş yapıyoruz. Birazdan bununla alakalı oyun videosu, maç videosu gelecek. Evet, sesini kısalım. Tamam diyelim. Herhangi bir yere dokun dedi. Devam ettik. Devam ete tıklayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel video, oyun videosu gelecek. Birazdan ismimizi Berkay yapalım. Oh, oluyor da. Dur şöyle büyük harflerle yazalım. Tamam diyelim. Kabul et diyelim. Arkadaşlar Berkay yaptı. Şu anda Süper Lig takımımızı seçeceğiz. Beşiktaş'ı seçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi Beşiktaş'ı da seçtik. Hemen şuradan transfere tıklayalım. Oyuncu adı diyelim. Neymar'ı alalım hemen. Neymar. Tamam diyelim. Ara diyelim. Neymar'ı alacağız. Teklif diyelim arkadaşlar. Şöyle. Ne oldu arkadaşlar? Büyük ihtimal aldık Neymar'ı mı? Neymar'ı aldık mı? Ne diyor? Yatır dedik. Arkadaşlar Neymar geldi galiba. Takım yönetimi. Geldi mi lan? Neymar. Aa, Neymar alamıyoruz arkadaşlar. Neymar alamıyoruz. Takımım. Şu stadyumu bir ayarlayalım biz. Oo, Arsenal stadyumu mu? Güzelmiş. Stadyum ismi Sil. Vodafone Park. Olsun. O Vodafone Park. Tamam diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Vodafone Park yaptık. Hemen şuradan transferlere tıklayalım. Takım seçelim. Mesela Trabzon'dan alalım bir oyuncu. Kim alalım Trabzon'dan? Yusuf Mallı'yı alalım. Teklif verelim. Şöyle hemen otuz beşe kadar gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda oyuncuları aldık. Ve birazdan video gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.